Aa, kimler var karşınızda? Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. İstiklal Caddesi'ndeyiz yine. Herkesin bayramı kutlu olsun diyorum. <laughs> Karşınızda bir Afrodit var. Madame Marika Türkiye'nin yeni Afrodit'i gördüğünüz gibi ablam bugün konuşuyor. Saçlarıyla, şapkasıyla, kıyafetiyle. Marika bu ne güzellik ya. Aa, kız. Ay! İstiklal Caddesi'nin prensesi Madame Marika diyorum. E daha ne olsun, daha ne olsun kızlar. Değil mi? Ananızda var mı kadar güzel? <laughs> Madame. Aa. Biz yine çıktık şıkır şıkır bayram gezmelerimiz başladı diyorum. Görüyorsunuz güzelliği. Aa. <laughs> Marika'nın güzelliği konuşuyor. Şıkır şıkır ablam. Yani.